Yağı değişmez diyenlere. E o zaman motor yağı da değişmesin, antifriz de değişmesin. Oh ne güzel, ömürlük araba.
Evet, cam suyu da değişmesin hatta.
Arkadaşlar bugün şanzıman yağı değişir mi? Değişirse kaç kilometrede değişir? Değiştirmenin zararları olur mu? Bunu konuşacağız. Hüseyin Ustam, şanzıman yağı değişir mi?
Şanzıman yağı şöyle ki tabii ki de değişir. Biz her altmış bin kilometrede bir şanzıman yağının değişmesini kullanıcılara öneriyoruz.
altmış bin kilometrede şanzıman yağı değişecek dememiz aslında biraz kullanıma, trafik şartlarına da bağlı. Maksimum altmış bin kilometrede değişir. Çünkü şanzıman yağı kirlenir, viskozitesini kaybeder. Dur kalk yapan arabanın şanzıman yağı daha çabuk eskir. Trafikte kullanılan şanzıman yağı daha çabuk eskir. Şanzıman yağının tek görevi şanzımanı yağlamak mıdır Hüseyin Usta?
Yani şanzıman yağının tek görevi şanzımanı yağlamak değildir. E, Şanzıman yağı aslında şanzımanın insanlarda kan gibidir. Şanzımanın kanıdır. Şanzıman yağının görevi şanzımanın içindeki basıncı ayarlar. Şanzımanın içindeki basınç düşerse de burada arızalar baş gösterir.
Peki şanzıman yağı değişmez diyen ustalar neye dayanarak şanzıman yağının değişmeyeceğini söylüyorlar usta?
Şimdi Ahmet Usta'cığım sana şöyle söyleyeyim ben. Bu şanzıman yağı değişmez diyen ustacılar genelde ya yetkili servis şanzıman yağını değiştirmez ya da iş bilmeyen ustalar şanzıman yağını değiştirmez. İş bilmeyen ustalardan kastım da şimdi e, her arabanın farklı bir yağ. Mesela o arabaya Castrol Dex üçünü kullanıyor. Buna Dex altısını kullanıyor mesela.
Öbürüne mobil L T kullanıyor.
Tabii. E, bunu bilmiyor. Her arabanın e, şanzıman yağ alma kapasitesi farklı. Bunu bilmiyor.
Evet.
Her arabanın tabii, nereden boşaltacak?
Nereden boşaltacağım, nereden dolduracağım bunu bilmiyor.
Boşaltma tapası, doldurma tapası hepsini farklı yerlerde oluyor ve ustalar bunu bilmiyor.
Evet. Bunu bilmeyen ustalardan bir tanesi Hüseyin Ustam. Geçen gelen bir müşteri. Aracımız D S G. Ustasına motor yağ bakımı yaptırmaya götürüyor. Bu sırada da diyor ki şanzıman yağımı da değiştirir misin? Usta da bir kararsız kalıyor, değiştirelim diyor. Bir motora bakıyor, bir şanzımana bakıyor. Şanzıman da motor kadar diyor. Motora dört litre yağ koyduk. Şanzımana da dört litre koyalım o zaman diyor. Müşteri de burada bir zaten şüpheye düşüyor. Oradan çıkıyor, bize geliyor. Hüseyin Ustam, peki son olarak sana bir şey sormak istiyorum. Şanzıman yağı değiştiğinde vuruntu başlar. Bu doğru mu? Böyle bir iddia var genel.
Ustacığım ben sana şöyle anlatayım. Bu hani e, kısmen doğru ama kısmen yüzde doksan dokuz biz bir sorun yaşamadık. Biz de ben daha önce yağ değişikliğinden sonra şanzımanda problem olan bir aracı daha hiç rastlamadım. Bu yüzde birlik bir ihtimal.
Evet.
Evveliyatında şanzıman içinde bir kusur, bir sorun varsa eski yağ ile beraber balata tozları, metal çapaklanma boşalır, kanalların içi aşınmalar boşalır, yeni yağ ile birlikte arızalar meydana gelebilir.
Kanallar boşalır.
Bu tabii ki her araç için geçerli demiyorum. Yüzde birlik bir ihtimal diyorum.
Aynen öyle. Olmayan bir şey değil.
Tabii ki.
Olan bir kusur ortaya çıkar yağ değişimi.
Tabii.
Ben son olarak bir şey söylemek istiyorum. Bu şanzıman yağı değişmez diyenlere. E o zaman motor yağı da değişmesin. Antifriz de değişmesin. Oh ne güzel, ömürlük araba.
Evet, cam suyu da değişmesin hatta.